Merhaba arkadaşlar, Serkan Ülker ben Traders Pub'dan. Tatildeyim ama ufak bir video atmak istedim. Dün gece biraz piyasaya bakabildim. Çok gündüz takip edemedim ama genel anlamıyla sıkıntılı bir gün yaşamışız. Onu da görmüş olduk. Hem kendi portföyümden hem de takip ettiğim hisselerde. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar genelde Nasdaq daha kötü bir görünüm sergilemiş. Bu da Microsoft'tan kaynaklı. Çok detayına da giremedim bilançonun ama yine OpenAI ile iltisaklı bir sıkıntı olduğunu okudum sayılır. İşte X'te, Twitter'da vesaire ama derinlemesine araştırma yapamadım. Şimdi burada benim takip ettiğim arkadaşlar 24.800-25.000 seviyesi. Burası kritik. Market yapısı da biraz değişti gibi, yani kısa vadeli aşağı yönlü bir piyasaya döndük gibi. Hem altında hem gümüşte, zaten altın ve gümüşün tepe noktalarını bildik yani. Dediğimiz noktalardan işte 117 ile 125 arası bir noktadan gümüş demiştik. Altında bir gün önceden söylemiştik. 5400 civarı bekliyordum ben ama 5600'e kadar vurmuşlar. O short'u ne yazık ki alamadım ama bunların artık fişi çekilmiş gibi gözüküyor arkadaşlar. Burada çok kısa vadeli yükselişler satış fırsatı gibi gözüküyor. Baktığımız zaman dün Dow Jones evet toparlayabildi ama biliyorsunuz arkadaşlar Dow Jones'un içerisinde yani bizim beğendiğimiz işte temettü hisseleri dediğimiz işte Caterpillar vesaire var ki Caterpillar bence bir büyüme hissesi oldu. Özellikle bu Natgaz'daki hareketlerden Natgaz enerji tribünlerini üretmesi vesaire, bilançosu da iyi geldi. Yukarı taşıdı. <clears throat> Baktığımız zaman işte Coca-Cola olsun, işte McDonald's olsun, enerji hisseleri olsun ki zaten petrol yukarı doğru hareket etmişti bu hafta hedge'imizdi. Bunlar biraz Dow Jones'u toparlamış. Şimdi dediğim gibi burada riskler ne var? Fed olayı geçti. Bizim tek diğer riskimiz, ben yani hükümet kapanmasını çok büyük bir risk olarak görmüyorum ama İran riski var. İran riskine karşı da zaten petrol hedge'imizi pazartesi, yani pazar geceden almıştık kaldıraçlı piyasada. Bugün baktığımda petrolde biraz geri çekilme var. %1,5-2 civarı. Yani her şeyde bir geri çekilme var gözüküyor piyasada. Hani bir nakite geçmeye bakacağım. Daha bonolara bakamadım. Belki biraz tahvile geçiş olabilir. Ama insanlar hani derisk dediğimiz, yani riski azaltma yönünde işlemlere başlamış. Eğer ortalamalar altında kalıcılık olursa günlükte arkadaşlar, ortalamalar altında kalıcılık olursa 20 gün ya da Kaufman altında 2 gün kapatırsak her zaman söylediğimiz gibi derisk etme, işte biraz nakit arttırma, riskli pozisyonlardan kaçınma, kısa vadeli opsiyonlardan kaçınma şeklinde ilerlememiz gerekir. Yani benim portföyümde dün eksi yazdı petrol hedge'ine rağmen ki içinde biraz risk aldığım opsiyonlar vardı kendi şahsi portföyüm. Onda da ufak ufak bir satış oldu ama dediğim gibi çok derin bir düzeltme ben kendi portföyümde bu hafta petrol sağ olsun yaşamadım. Güzel oldu.
Bakalım arkadaşlar, şimdi bekliyoruz. İran riski bence yani olacak gibi arkadaşlar. Bence burada bir müdahale olacak gibi. Çünkü bu kadar yığılma vesaire, gemi gönderme vesaire yapmazsınız. Hani Trump işte şu silah bırakacak, işte masaya yanaşmak istiyorlar vesaire dese de ben burada bir operasyon olacağını düşünüyorum. Açıkçası aldığım duyumlarda yani diplomatlara orayı terk edin çağrısı vesaire de yapılmış. Bir risk var. Açıkçası piyasada biraz hani satıp bu risk oluşursa piyasa biraz satıp nakite geçip biraz daha dipten alma yanlısı bir hal görüyorum ben açıkçası. Yani olur olmaz bilemiyorum ama satışlar çok derin oluyor arkadaşlar. Twitter'da da yazdım yani özellikle altın ve gümüş tarafında, çünkü zaten parabolik hareketler olduğu için bir 15 dakikalık mumda bir geri çekiliş mumunda hemen herkes satış tuşuna basıyor. Ve satışlar çok hızlı oluyor. Yani bir anda siz mesela altında bir anda biz 150-200 dolarlık satışlar, işte gümüşte 5 dolarlık satışlar vesaire görebiliyoruz. Yani yarım saatlik mumda, 15 dakikalık mumda bunlar oluyor. Ondan sonra bir tepkisi oluyor. Biraz yataya bağlıyor o tepkiden sonra, sonra tekrar aşağı veriyorlar gibi bir görünüm var. Yani millet diken üstünde. Yani güzel de kar edildi. Bu değerli metallerde herkes de kar etti. Bence endekslerde de güzel kar edildi. Endeks hala testerede. Yani Nasdaq'a bakıyoruz. İşte Dow Jones'a bakıyoruz testerede. Russell tamam gitti ilk 3 hafta %10 yaptı. Ondan sonra da yani 3-4 gündür hep yatay. Yani burada sanki böyle bir satalım. İşte belki %3, %4 daha aşağı. Bir değerlemelere bakalım. Ondan sonra yeniden pozisyon alalım şeklinde bir hava seziyorum. Yani olur olmaz bilemiyorum. Benim beklentim de bu sene içerisinde zaten burada mini bir düşüş olmasıydı. Hatta size de söylemiştim. Demiştim ki hani düşüşü ben biraz daha derin bekliyordum. Bu Nasdaq'ta dipten kalktığımız yerde. Ben biraz daha hani %2 daha o dibin, o pazar gecesi dibin %2,5-3 daha altına bekliyordum demiştim. Yani belki de o beklediğimiz seviyeler gelip oradan bir bounce olacaktır. İzliyoruz şu anda ama dediğim gibi temkinli olmakta fayda var. Bu sene zor bir sene arkadaşlar. Görüyorsunuz software tarafı, kaliteli şirketler vesaire, çarpanlar yüksek bulunuyor. Tak çakıyorlar. İşte bilançoda bir şeye huylanıyor ki bence Microsoft bilançosu fena değildi. Tak çakıyorlar. Yani enteresan, zor bir piyasa. Kolay bir piyasa değil. Bu sene böyle olacak arkadaşlar. Bence yani hem hisse seçseniz dahi, doğru hisseleri seçseniz dahi sıkıntı yaşama ihtimaliniz yüksek oluyor. Bakalım yani şu anda benim gördüğüm piyasada bu şöyle kısa bir toparlama olsun. Yani biraz temkinli olmakta fayda var. Hedge'li gitmekte fayda var. İster SQQ olur, ister aktif short kaldıraçlı piyasada bir miktar short bulundurabilirsiniz. Yani ben petrolden yana kullandım. Fena gitmedi. Bakacağız yani. Özellikle İran'a müdahale olursa ben orada bir sert bir spike bekliyorum. Belki %3, %4, ondan sonra belki gerileyecektir.
Bu şekilde bir toparlama olsun. Yani çok çok agresif long olmanın anlamı olduğunu düşünmüyorum şu anda arkadaşlar. Yani şu anda düşünmüyorum. Yani eğer zaten bu 25.800'ü söylemiştik, hani üstüne atıyor gibi yapmıştı Nasdaq, işte 7000 S&P'de. Yani zaten bunlar üstüne gitsin, 7100 yapsın mesela, 2 gün üst üste oralarda kapatsın. Bir şey kaçırmış olmayacağız arkadaşlar. Hatta boğanın teyidi olacak, oradan tekrar gireriz. Yani onun için şu anda hani o dirençler geçilmeden çok agresif olunması gerektiğini ben düşünmüyorum. Ben kendim şahsen öyle değilim. Model portföyümüzde de nakitimiz %10-15 civarı ki onu da işte altında kapatırsak, Kaufman altında kapatırsak arttıracağım. Hani orada model portföyümüzde hani bu daha çok Discord üyelerimiz için olsun. Hani söylemiştim zaten, petrol hedge'i yapıyorum. Model portföyü için bunu içine katmayacağım çünkü kaldıraçlı piyasada yapıyorum. Model portföyü farklı bir platformda yönetiyoruz. Orada biraz zor oluyor bunları yansıtmak. Ama iyi gidiyor yani. Bu seneye bence iyi gittik. Temalar da çalıştı. Beklediğimiz bir düşüş vardı. Olmadı daha. Yani erkenden döndü gibi. Belki işte o beklediğimiz düşüş olacak. İzliyoruz yani yakından. Böyle hızlı bir toparlama olsun arkadaşlar. Herkese iyi hafta sonları diliyorum. Bol kazançlar, sağlıcakla kalın arkadaşlar.